Arkadaşlar, balık. Balon balığı. Buraya gelip de Side'de ne tutacağım derseniz işte koskoca <laughs> bir balon balığı tutarsınız. Dişlere bakın, pis pis. Mundar gibi bir balık. Allah'ım yarabbim.
Tenekeni bile kesiyor. <laughs> Tenekeni bile kesiyor.
Efendim? Tenekeyi keser, yer, pis.
Hı.
Balon balığı koca koca olmuşlar böyle. Gördünüz işte. Side'de çıkan balon balıklar. <laughs>
Bunu çeken sahibini de aldı.
Gel kardeş gel.
<laughs>
Gördünüz bu arkadaş daha büyüğün ne kadarını çektin?
Vallahi 5 kilo civarından çektim.
5 kilosunu çekmiş.
Bu gelse 3 kilo geliyor şu an.
Bu 3 kilo falan diyor. Şu dişlere bak. Bak.
<laughs>
Dişi görüyor musun? Şu side şeysi de çıksın arkada. Öyle pis bir balık. Özbek arkadaşımız. İsmin ne senin?
Umut abicim.
Umut kardeş. Ne yapacaksın? Atacaksın mı?
Şöyle ben de fotoğrafını çekeyim, ondan sonra atarız.
Ha. Dur senden fotoğrafını çek. Seni çekeriz dur.
Oho.
Elimi yıkayayım da geleyim.